Abinin çabuk iyileşmesine sevindim.
Öyle. Abim kuvvetlidir.
Sen nasılsın?
İyiyim. Sen?
İyi. Fena değil. Ne yaptın bugün?
Ne yaptım ben işte iş, güç, koşturmaca. Geçti bütün gün.
Çok meşguldün galiba.
Sibel'in ailesini ziyarete gittim.
Öyle mi? İyi yapmışsın.
Bayağıdır bir gidememiştim de bir ziyaret edeyim dedim. Size ne zaman geleyim? Hani annen anlatacaktık ya.
Sorun değil. Yani sen gelmesen de olur, ben anlatırım. Yine de sağ ol sorduğun için.
Önemli değil. Ne demek?
Ben gideyim artık, sizinkilere de ayıp olmuştur.
Yok ya ayıp olmaz, niye olsun? Sıkıntı yok yani.
Ben geçiyordum da buralardan. Öyle bir nasılsınız diye sorayım dedim.
Şey yap gel yani. Evde çocuklar falan var. Yemek memek yiyorduk biz de. Yani.
Yok, gelmeyeyim. Ben gideyim. Selamı söylersin.
Söylerim.
İyi akşamlar.
Sana da.
Salaksın Elif ya. Salaksın ya. Aptalsın. Aptalsın.
Oğlum yeter, yedin. Git elini ağzını yıka hadi. Geç. Kızım sen de şu boşları topla.
Gel oğlum gel. Gel yemeğini bitir gel.
E hani Elif?
Gitti.
Niye gelmiş bu saatte?
Sana ne? Senin işin yok mu? Bak önünde yemek var. Hadi onu ye.
Bırakmasaydın oğlum, yemeğe çağırsaydın.
Bir şey sormaya gelmiş anacığım. Hem kardeşiyle Nilüfer'le ilgilenmek istedi.
Aferin. Bak ailesine düşkün kız. Doğru karar vermiş. Çok beğendim. Bravo.
Yine almış eline çakmağı.
Almışım.
Neden yüzünü döktün? Ne düşünüyorsun kara kara?
Öyle işte anacığım. İş güç, cinayet falan.
Hiç boşuna lafı geçiştirmeye uğraşma. Ben senin nefes alışından anlarım halini. Başka bir şey olmuş. Hı? Elif'le bir şey olmuş. Ona canın sıkılmış. Değil mi?
Üzdüm be kız anacığım. İstemeden oldu. Hesaplar birden şaştı. Tabii iş işten geçti. Üzdük bir kere kızı. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Ben hiç böyle çaresiz olmamıştım.
Sibel'le kavga ettiğinde de böyle dediydin. Hani bitti anne bıraktı beni dediğin zaman. Hı?
Yok anacığım öyle değil.
Biliyorum oğlum aynı değil. Ama ben gördüm sizi. Yol arkadaşı olmuşsunuz. Anlaşmışsınız. Ya git konuş onunla. Kabahat işledinse bile özür dile. Anlat derdini olsun bitsin. Belli içli bir kız. İyi yürekli de yufka yürekli de affeder seni. Ha?
Ah be anacığım. Keşke her şey öyle kolay olsa.
Çayım burada.
Tamam sağ ol anacığım.